Erişilebilir Android nokta com sunar. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Erişilebilir Android nokta com YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Google Metin Okuma motorunun yeni seslerini tanıyacağız. Bu sesler yakın zamanda mobil uygulamalarımızla kullanabileceğimiz hale gelecektir diye düşünüyoruz. Android cephesinde, e, bazı akıllı saatlerde olmak üzere tabletlerimizde, telefonlarımızda kullanabileceğimiz bir ses motoru haline gelecektir diye umut ediyoruz. Ee, yeni sesler, e, ekstra bir işlem gerektirmeden kullanılmaya başlayacak. Bu videomuzda biz bu ses motorunun eksileri ve artıları üzerine konuşacağız. Aynı zamanda da bu ses motorunu tanıtmaya çalışacağız. Şimdi ses motorunu şöyle kısaca bir dinletmek istiyorum size. Bu ses bir. Bu arada ses beşe kadar Türkçe'de kullanabiliyoruz.
Ana sayfa düğme.
Bunu bir dinletmek istiyorum kısaca.
Ana ekran bir, ana ekran bir bölü uygulamalar listesi, iki Ağustos, derece, Twitter, WhatsApp, Telegram.
Şeklinde devam eden bir, e, ses kaydıyla karşı karşıyayız. Aslına bakarsanız ses biri ben beğendim. E, yalnız birazcık, e, böyle telsiz konuşmasını andıran bir sese sahip.
Telegram.
Dilerseniz diğer seslere bakalım hızlıca.
Galeri. Galeri. Erişilebilirlik düğme. Ana sayfa, Google Assist, erişilebilirlik ayarları düğme.
Erişilebilirlikten erişilebilirlik ayarlarına giriyoruz.
Erişilebilir, genel, görüş, işitme, görüş, görüş.
Ben bu arada bu ayarları Poco X üç N F C, e, cihazımda Android on bir Surya sürümü yüklü.
Genel. İşit, fiz, ekran okuyucular. Talkback kapalı, ekrandaki öğeler sesle okunur.
E, M I U I on iki nokta elli sekiz var.
Seç ve dinle kapalı. C S O artı açık.
Sizlerde bu ayar yerleri farklılık gösterebilir.
Metin ekran, görün, büyütme kapı, renk düzelt, renk, animasyonları kal, renk, renk, büyütme kapalı, görüntü boyutu, ekran. Metin konuşma çıktısı.
Metin konuşma çıktısına giriyorum.
Metin, metin konuşma, geri, metin, metin konuşma, tercih edilen motor Google Ses Hizmetleri, ayarlar düğme. Google T T S seçenekleri.
Tercih edilen, evet.
Yukarı, Google T T S, ses verilerini yükle.
Ses verilerini yükleye tıklıyoruz.
Google T T S ses verileri.
Buradan Türkçeyi bulacağız.
Endonezce, Endonezya. Türk, Telugu dili, Hint, Türkçe, Türkiye.
Evet. Türkçeyi buluyoruz.
Türkçe, Türkiye, sesleri.
Yine öbür seslerde olduğu gibi sekiz küsür megabayt gösteriyor arkadaşlar, gelişmiş sesler olmasına rağmen. Ama, e, beta olduğu için burada hatalarla karşılaşabiliriz. Sesleri dinletmeden önce birkaç noktaya temas etmek istiyorum. Birincisi, e, bu ses motorunu sadece J S O'da ve Auto T T S'de kullanabiliyorsunuz. Talkback kullandığınız zaman, e, çalıştırmıyor. Yani sesi göremiyorsunuz. Daha doğrusu görüyorsunuz ama eski sesleri kullanabiliyorsunuz.
İkincisi, sesi J S O'da kullanırken veya Voice Dream'de de kullanabiliyorsunuz L G R okuyucuda. L G R okuyucuda ya da, e, J S O'da kullanırken ses hızını yüzde altmışın üzerine çıkarttığınız zaman ses eski seslere dönüyor. Ama yüzde altmışın altına indirdiğinizde yeni sesler çalışmaya devam edebiliyor. Böyle bir handikapı var. Ama handikaptan ziyade bunun bir beta sürümü olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bu nihai bir sürüm değil şu anda. Beta sürüm. Ondan dolayı böyle hatalarla karşılaşabiliriz. Şimdi gelin bakalım diğer ses bir, iki, üç, dört ve beşin bize nasıl bir kayıt sunduğuna.
Yukarı git düğme. Türkçe, Türkiye, sesleri. Boyut, yak, ses paket, ses I, radyo düğmesi seçili, ses I.
Ses bir bende seçili.
Radyo düğmesi seçili. Ses I için örnek metni dinlet düğme.
Örnek metni dinleyelim
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
şeklinde söyledi.
Ses iki.
Ses ikiye bakalım. Seçili hale getiriyorum.
Seçili. Radyo düğmesi seçili. Ses iki için örnek metni dinlet düğme.
Ses ikide çok bir değişiklik yok gibi geldi bana.
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Ee, bakalım hemen konuşma hızımızı artırarak.
Karakterler. Kaydırıcı, tıklanabilir, metinler, varsayılan, metin tanıma ve çek, konuşma hızı, kopyalama modu, konuşma hızı.
Bu arada ekran okuyucu olarak şu anda J S O, e, iki bin yirmi ikinin yedinci ayında çıkan otuz bir sürümünü kullanıyorum. Yani yirmi iki yedi, e, otuz bir sürümünü kullanıyorum. E, TalkBack'te on iki nokta iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Onun sürümüne bakmadım kayda başlamadan önce. İki açıdan da göstermeye çalışacağım. Şimdi yüzde altmışın üstüne çıkartalım. Bakalım değişecek mi?
elli beş, altmış, altmış beş.
Evet.
Ses üç. Ses iki için örnek metni dinlet düğme.
Bakın bu eski ses, yüzde altmışa düşürüyorum.
altmış. Ses üç, ses iki için örnek metni dinlet düğme.
Bu da yeni ses. Ses iki için biraz sadece kalınlaştırma yapılmış. Çok bir geliştirme yapılmamış. Ses üçe bakalım.
Ses, radyo düğmesi seçili değil. Ses üç. Radyo düğmesi.
Seçili.
Ses üç bu şekilde.
Ses üç için örnek metni dinlet düğme.
Hızlandıralım
altmış beş. Ses I, ses üç için örnek metni dinlet düğme.
ve yavaşlatalım.
altmış. Radyo düğmesi seçili.
Bunda da biraz tiz yapılmış sese.
Ses üç için örnek metni dinlet düğme.
Örnek metni dinleyelim şeklinde.
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Ses dörde bakalım.
Ses, radyo düğmesi seçili değil. Seçili. Ses I V için örnek metni dinlet düğme.
Ses dört daha insansı bir sese yaklaştırılmış.
Radyo düğmesi seçili. Ses I V için
altmış beş. Ses V. Ses I V için örnek metni dinlet düğme.
Evet ve altmışlı hali.
altmış. Ses, ses I V için örnek metni dinlet düğme.
Önceden daha, e, bas olan, özür dilerim, tiz olan sesi biraz daha bas yapmışlar. Sesi biraz daha kısmışlar ve ses daha net, daha anlaşılır hale gelmiş. Daha mikrofonik bir ses kazanmış diyebiliriz.
Ses V.
Ve ses beş.
Seçili.
Bu ses beş, e, normal hal şeklinde de, e, metin okuyucunun, e, güncellenmeden önce, e, daha düzgün çalıştığı sürümlerde benim, e, birinci kullandığım ses sentezleyicisiydi. Çünkü hem tonlaması hem okuma, e, anlaş-, anlama noktasında çok başarılı olduğunu düşünüyordum ama son sürümlerde Tüm seslerde olduğu gibi bu seste de bozulma söz konusu olmuştu.
Radyo düğmesi seçili.
Bakın çok başarılı olmuş.
Ses V.
Zaten başarılıydı.
altmış beş.
altmış beş yapınca da böyle bir ses olmuş.
Radyo düğmesi seç. Ses V. altmış. Rad. Ses V. S, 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 R, ses üç.
Ses birdeki farklılığı görmemiştik. Bir de ona bakalım.
Ses iki için örnek metni di. Rad. Ses iki. Ses. Rad. Ses I.
Seçili.
Ses birin sesi
Radyo düğmesi seçili. Ses I. Rad, ses I için örnek metni dinlet düğme.
bu şekilde. Bir de farklı eski haline bakalım.
altmış beş. Radyo düğmesi seçili. Ses I için örnek metni dinlet düğme.
Evet.
altmış.
Aslına bakarsanız en bariz, e, ses değişimi bir ve beşinci seslerde olmuş. Belki, e, bu konuda sizin de farklı fikirleriniz olabilir. Yorumlar kısmına yazarsanız bizi sevindirirsiniz. E, sesler bu şekilde. Diğer ayarlar noktasında çok bir farklılık yok arkadaşlar. Yani hatta hiçbir fark yok. Sadece sesler konusunda, e, farklılık var. Yine de bir bakalım ayarlarına da.
Türkçe, Türkiye, Ukra, Urduca, Pakistan. Ses verilerini yük. Yalnızca kablosuz kullan anahtar kapalı ses verilerini yalnızca kablosuz bağlantı kullanarak indir. Bu işlem veri kullanımını azaltır.
Eğer ki ses verilerini, e, Wi-Fi'niz yoksa ya da Wi-Fi'ye belli bir süre boyunca ulaşamayacaksanız bunu kapalı hale getirin. Çünkü aksi takdirde ses verilerini sadece Wi-Fi üzerinden alacaktır. E, ben bunu kapalı olarak kullanıyorum. Mobil internetimi de kullanması anlamında.
Konuşma ses düzeyini artır anahtar açık ortamdaki seslerden daha kolay duymak için konuşma sesinin düzeyini yükseltir.
Bu aslında sensörlerle alakalı bir ayar. Ee, çok bir farkını görebilecek misiniz? Emin değilim.
Dil algılama muhafazakar.
Dil algılama muhafazakar, Auto T T S'ye benzer bir ayar. Çok kullanmadığım bir ayar.
Anonim kullanım raporları açık.
Bu Google'a rapor göndermemizi sağlıyor anonim bir şekilde.
Geri bildirim.
Geri bildirimde bulunabiliyoruz ve lisansları görüntüleyebiliyoruz metin okuma ayarlarında.
Açık kaynak lisansları.
Peki diyeceksiniz ki Google, Google Metin okumanın büyük harfleri okurken sürekli harf tekrarları vardı. Bu nasıl oldu?
Ana sayfa düğme. Ana sayfa düğme.
Bunu da pek düzelttiklerini söyleyemem.
Ana ekran bir. Ana ekran. Chrome.
Hemen bakalım mesela.
Mesajlar.
Mesajlar uygulamasından bakalım.
Mesajlar. Ba- sohbet diğer seçenekler. Görüşme listesi okunmamış gönderen Teos. Okunmamış gönderen Teos L A seni özledik toslayan.
Mesela Tosla'dan bir mesaj gelmiş.
Görüşme listesi okunmamış. Okunmamış gönderen. Okunmamış gönderen S U P E R O N L N E elli iki milyon yüz yetmiş üç bin sekiz yüz sekiz no, okunmamış gönderen Halkbank.
Ee, Süper Online'dan bir mesaj gelmiş.
Halkbank iki Ağustos.
Halkbank
Okunmamış gönderen getir mutluluğu dünde bırakmayın.
gibi. Mesela getirin
Getirden yapacağınız sıradaki alışverişinize özel metin tanıma varsayılan metinler.
ee, gönderici kısmı büyük harflerle yazılmış mı yazılmamış mı bakalım.
Tıklanabilir öğe kaydırıcı değeri. Karakterler, sözcükler, okunmamış, gönderen, getir, getir, karakterler, E, boşluk, G, E, Edirne, T, Tokat, küçük harf T.
Evet. Büyük harflerle yazılmadığı için getiri düzgün bir şekilde okudu ama Süper Online'la Tosla'da e, bakın
Okunmamış gönderen S U P E R O N L N E, okunmamış gönderen T O S L A seni özledim. Görüş, diğer seçenekler düğme.
şeklinde e, gelmiş mesajlar. E, Büyük harflerle alakalı bir düzeltme söz konusu olmamış. E, umarız beta sürümünde olduğumuz için bu e, düzeltilir. Sizlerin de eklemek istediği, iletmek istediği varsa yorumlar kısmında belirtmenizi e, rica ediyoruz. Son olarak tekrar hatırlatmam gerekirse bunu e, J S O'da ve otomatik T T S'de kullanabiliyorsunuz. Ama TalkBack'te kullanamıyorsunuz. Deneyelim. J S O'yu kapatalım.
Konuşma duraklatıldı.
Ve J S O'yu aç, e, TalkBack'i açalım.
Mesajlar. Ana sayfa. Hyperion. iki Ağustos Salı.
Evet, bakın görüldüğü gibi
Ana ekran bir bölü bir.
ses
Etkinleştirmek için iki kez dokunun, uzun basmak için iki kez dokunun ve basılı tutun.
eski ses olarak karşımıza çıkıyor.
Hyperion.
Kapatalım TalkBack'i ve J S O'yu tekrar konuşmayı devam ettirelim.
Talkback kapalı. Konuşma devam ettiriliyor.
Bizim aktaracaklarımız bu kadardı.
Mesajlar.
Ee, inşallah güzel bir anlatım ortaya koymuşuzdur.
Ana sayfa düğme. Ana ekran bir bölü bir.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, sosyal medyalarınızda bu içeriği ve diğer içeriklerimizi paylaşmayı ihmal etmeyin. Ee, bildirimleri de açarsanız yeni yayınlanacak olan videolarımızdan haberdar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.